Bu bizi niye çağırdı apar topar ya?
Bilmiyorum ki amca.
Ne bu şimdi?
Boru.
Ya amcaoğlu bak bu boru öyle herhangi bir boru değil.
Heh.
Amcaoğlu bu boru sırf Gedelli için bile yılda bin ton kömür tasarrufu, beş yüz ton da odun tasarrufu demek.
Amcaoğlu şöyle bir istatistik vermedin, doğru düzgün bir anlatsana.
Ya tasarruflu soba borusu işte.
Hmm. T S B. Sevdim. Havalı.
Amcaoğlu daha bu sabah iki tane sipariş aldım. Eğer biz bunu geliştirebilirsek önce bizim kasabaya, sonra bütün Türkiye'ye yayarız.
Allah aşkına şunu tane tane bir anlat. Biz şimdi ne yapıyoruz?
Ya Veyso, biz yeniden başlayacağız demedik mi? İrili ufaklı, büyüklü küçüklü demeden yeniden üreteceğiz demedik mi?
He dedik.
Dedik. E tamam nereden başladığımızın ne önemi var amcaoğlu? Bu da bizim besmelemiz olsun ya.
Hmm. Bu. İyi hadi olsun. Olsun bakalım. Ne yapıyoruz şimdi?
Amcaoğlu bak biz seninle üretim ayağını yürüteceğiz. Satış ayağını da işin uzmanına bırakacağız.
Kıymetli abilerim, amcalarım, kardeşlerim. Bu elimde görmüş olduğunuz T S B iki bin yirmi. Evet! Yanlış duymadınız. T S B iki bin yirmi. Yani tasarruflu soba borusudur. Peki Rıza dayı, sen senede kaç ton kömür yakıyorsun ya?
İki, iki buçuk ton yakık.
Ee, artık bir ton yakacaksın. Bu da ne demek? Gedellimizin havası daha az kirlenecek demek. Senin cebinden daha az para çıkacak demek Rıza dayı. Sen bunu istemez misin ya?
İsterim.
Tabii.
Tabii canım, tabii tabii. Tabii kesin öyle tabii. Bunları uçak kesmedi, kasabaya havaya uçuracaklar. <laughs>
Ko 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 ko.
Dükkanımın önünden git la.
Sen git lan. Ey ahali! Duyduk duymadık demeyin. Uçağın mucitlerinden yeni bir icat daha. T S B iki bin yirmi yani tasarruflu soba borusu. Az yakıtla çok ısının. Hem yakıttan hem de paradan tasarruf edin. Ne bakıyorsun dayı? Hiç mi icat görmedin? He? Ya senin fırsat ayağına gelmiş. Sen ne sanıyorsun Allah aşkına? Sen kaç kilo odun yakıyorsun?
Bir ton falan yani.
Artık beş yüz kilo yakacaksın. Tabii. Sen Ayşe teyze senede kaç kilo kömür yakıyorsun?
İki ton kömür, bir ton da odun.
Çok! Ne yapıyorsun sen? Nene öyle o kadar yapma. Hem Gedellimizin havasına yazık hem de senin cebine yazık. Olmaz. Bak T S B iki bin yirmi sistemiyle bundan böyle bir ton kömür beş yüz kilo odun yakacaksın. Devir tasarruf devri Ayşe teyzem.
Ee, madem kurun bizim eve de kaç para tutacak bu?
Ya sen parayı ne yapacaksın ya? Parayı dert etme. Para dediğin elin kiri ya. Bak. Uçağın mucitleri, amcaoğulları, Ar-Ge Bilişim İnovasyon Mühendislik A Ş bundan böyle uygun fiyat stratejileriyle hareket eder. Güzel. Yaz. Bak. Ayşe teyzemi de yaz lan. Erkan.
Ramazan oğlum.
Ha!
Sen ne bağırıyorsun ya? Sen ne satıyorsun?
Yeni icadımız Musa emmi. T S B iki bin yirmi. Tasarruflu soba borusu. Sen anlama.
Tasarruf derken mesela ne kadar bir tasarruf?
Yarı yarıya.
Yarı yarıya.
Ee?
E ben senede üç bin yakarken bin beş yüz verince ısınabileceğim mi?
Ya ne bin beş yüz lirası Allah sen. Bin liraya halledersin. Bin, bin.
Bin lira. Senede iki bin lira tasarruf eder. İki senede dört bin eder tasarruf. On senede kırk bin yok yirmi bin lira tasarruf eder. Ramazan ben bunu tuttum ya. Vallahi senin hakkında bir takım ön yargılarım vardı ama Taner'e söyle benim eve de bir tane taksınlar.
Tamam, takarız tamam. Yaz, Musa emmime de yaz. Musa emmi! Sen yirmi bin liraya kaç tane implant takıyorsun?
La oğlum sen benimle niye dalga geçiyorsun? Ben o kafaya on tane implant çakarım ben. Gel.
Aa, vallahi mı?
Vallahi.
Senin esprilerin de yakıyor.
Yakar yakar.